Çökme çökme.
Vay amına koyayım. Çökmedi ya.
Kime çöktü lan bu? Amına lan bu.
Lan betonun üstüne çalıştırdın mı manyak? Zincir yeni daha değil mi beton?
Zincir yeniymiş lan.
Betona daha değil mi?
Aha aha bak burada kim var bak.
Yeşil lan yemyeşil lan. El hareketi çekme lan de.
Tamam sürsün. Ne yapacak? Ha.
Evet görüyorsunuz. Alakavat. Arı tüccarı ve alakavat. Kimliğini gizliyor. Kimliğini gizliyor. Alakavat. Alakavat. Ben diyor odunumu da yararım asıyorum da diyor. Hem am yararım hem odun diyor arkadaşlar. Çok harika bir şey diyor bu makine diyor. Hem sikimi tıraş ediyorum diyor. Çok harika diyor. Makineyi de gözlüyor.
Oğlum betona bile sürüyor. Sürme böyle sürme hızları.
Sen odu... Sen... Vay amına koyayım mızarı. Sen odunu kes yürü.
<laughs>
Hızları sürme böyle.
Vay amına ne değerli ızarmış lan.
O ne amına koyayım.
Böyle çökme.
Ay Totoros lan o. Bizi sikecek bu. Kaçın.
Sen kesebilir misin lan?
Niye sürüyor lan hızları?
Tıkandı tıkandı.
Sürme diyorum sana. Böyle böyle yapma.
Ya öğreniyor daha dur ya.
Tıkandı lan tıkandı. Lan niye tıkadın?
Bitmez bitmez. Çek.
Hadi mi çocuğa karışma.
Salla salla.
Çekilsin.
Üç salla bir bağla.
Lan sifonu yukarı kaldı lan beyazı.
Ay Totoros'a doğru.
Benzin bitti onun, benzin bitti.
Çek.
Onun be benzin bitti bu.
Bitmez.
Sen komadın ki.
Bitmez oğlum benim hızlarım ya. Ya bitmiş işte ya.
Ayağını çöktü. Ayağını çöktü.
Ana.
Amına koydum. Acemi adamı, acemi adamın önünde neymiş? Amca ağaca çıkar.
Adam.
Ya meşhur oldu.
Acemi adamın amına koyayım diyor. Yeşil Osman'la çek lan.
Hemen
Bak.
Acemi Hızlar iyi kesiyor. Hızlar böyle böyle yapıyor.
Yeni zincir.
Çok güzel.
Zincir yeni. Zincir yeni.